İki tane değişken olduğunda bu şekilde tablo yaparak çözebiliriz. Erkekler, kızlar, gözlüklüler, gözlüksüzler olarak düşünebiliriz. Mesela burası gözlüklü erkeklerin yeridir. Burada gözlüklü erkek sayısı, yani şuraya x diyelim, gözlüksüz kız sayısı, buraya da x diyelim, birbirine eşittir. Gözlüklü kızlar dediğimiz zaman burası 4, gözlüksüz erkekler dediğimizde buraya da 10 yazarız. Tamamı zaten mevcuttur. 30 kişiymiş. Bunları topladığımız zaman 2x artı 14 eşittir 30 olur. Diğer tarafa atarsak 2x eşittir 16. X değerini buradan 8 olarak buluruz. Kaç tane erkek vardır deniyor. Buradaki satırdakiler erkekler, bunlar kızlar. Birinci sütun gözlüklüler, kız erkek beraber ve gözlüksüzler olarak da bulunabilir. Erkekleri sorduğu için x yerine 8 yazarsak toplam 18 tane erkek vardır.